bin dokuz yüz elli dokuz yılının soğuk bir Şubat gecesi, Ural Dağları'nda dokuz dağcının hayatı gizemli bir şekilde sona erdi. Çadırları içeriden kesilmişti. Bazılarının üzerinde neredeyse hiç kıyafet yoktu. Kafaları ezilmiş, kaburgaları kırılmış ama vücutlarında dışarıdan darbe izi yoktu. Sovyetler bu olayı kapatmaya çalıştı. Peki, Dyatlov geçidinde o gece ne oldu? Igor Dyatlov önderliğinde dokuz kişilik bir ekip, Ural Dağları'nda kayaklı bir keşif gezisine çıktı. Amaçları, dağcılıkta en yüksek seviye olan Kategori üç sertifikasını almaktı. bir Şubat gecesi, Holat Siyal Dağı yakınlarında çadırlarını kurdular. Ancak, o gece son geceleri oldu. Bir süre sonra arama ekipleri gönderildi ve manzara şok ediciydi, çadır içeriden yırtılmıştı. Dağcılar çadıra çıplak ayakla metrelerce uzaklıktaki ormana doğru kaçmıştı. Biri ağaca tırmanmaya çalışmış, bazıları donarak ölmüştü. Ama en garipleri, iç organları ezilmiş ama derilerinde darbe izi yoktu. Bu olay onlarca teoriye yol açtı. İşte en dikkat çekenler, kar kütlesi, mini çığ teorisi, kar çadırın üstüne düşmüş olabilir. Panikle kaçtılar ve donarak öldüler. Ama çığ izine rastlanmadı. Ve o organ ezilmeleri çığla uyumlu değildi. Askeri deney teorisi, o bölgede Sovyetler gizli silah testleri yapıyor olabilir. Radyasyon izlerine rastlandı. Bazı kaynaklar cesetlerin renk değiştirdiğini söylüyor. Yerli halk saldırısı, Mansi kabilesi o bölge Mansi halkının kutsal alanıydı. Ama halkın saldırganlığına dair hiçbir iz yoktu. Doğaüstü U F O teorisi, o gece gökyüzünde parlak ışıklar görülmüş. Bazı teorilere göre dağcılar bilinmeyen bir varlıkla karşılaşmış olabilir. Olay yıllar sonra yeniden açıldı ama kesin bir sonuç hala yok. dokuz kişi, deneyimli dağcılar, karanlık bir geceye karıştı. Ve geriye sadece sorular kaldı. Sizce o gece ne oldu? Bir çığ mıydı? Gizli bir silah deneyi mi? Yoksa çözülmemiş bir doğaüstü olay mı? Yorumlarda düşüncelerinizi yazın. Ve daha fazla gizemli olay için kanala abone olmayı unutmayın.